Öykü Karayel ile Can Bonomo'nun erkek bebekleri Roman dünyaya geldi. Doğum yapan Öykü Karayel ve bebeğinin genel sağlık durumunun iyi olduğu açıklanmıştı. Can Bonomo, oğlu Roman'la fotoğrafını paylaşıp duygularını anlattı. Öykü Karayel'le çocuğunu kucağına alan şarkıcı duygusal bir mesaj yayınladı. Can Bonomo, iki gün önce dünyaya gelen oğlu Roman'la fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Can Bonomo ve Öykü Karayel'in oğulları Roman ve Can Bonomo'dan yumruk yumruğa poz geldi. Oğluyla kendisinin elini yayınlayan şarkıcı Pax Romana iki bin yirmi bir, adınla yaşa canım oğlum Roman, annem ve baban her zaman yanında, sağlık, huzur ve barışla yazarak eşi Öykü Karayel'i de etiketledi.